Şimdi orada aşağıda yangın devam ederken bir yandan da o yangınla ilgili tedbirler alınması gerekiyor. Var mı bununla ilgili sizin söyleyebileceğiniz bir şeyler?
Şimdi yangın, genel olarak yangın, biraz önceki apartman yangını olsun, hangi yangın olursa olsun bir üçgenimiz var. Yangın üçgeni dediğimiz. Burada oksijen olmadığı zaman yangın sönüyor. Yani burada yapmak istedikleri duvar örerek, bentler oluşturarak o alandaki oksijen miktarlarını aşağılara çekmek ve o şekilde yangını söndürmek uygulanan bir yöntem. Yani bu olabilir, olması gerekir.
Evet.
Madenin çalışıp çalışmayacağını yine teknik konuda uzmanlar çalışıp karar vermesi lazım. Yani gönül tabii dediği gibi kapatılmasını istemez. Bence de ekonomik bir madene benziyor, bilemiyoruz tam. Onun yine teknik karar verilmesi lazım. Yani böyle halk istiyor diye açılsın diye bir şey de yanlış olur bana kalırsa. Madende çünkü tek 300 konutunda burası değil, birçok maden kolu var.
Evet.
Dediği gibi kilometrelerce yer altında bir şehir var. Orada bir yerde bir patlama olmuş. Bu konuyu iyice değerlendirdik. Neler yapılacağını bulup bundan sonra olmamasına çalışmak lazım. Arkadaşın dediği gibi drenajlar artırılabilir, birçok yöntem yapılabilir.
Peki.
Evet, yani bu diyeceğim bunlar.
Evet. Bize bir şeyler anlatacaksınız maden kazaları ile ilgili. Şu anda grafiğimiz de hazır.
Yani burada grafikte tabii tam olarak grafik benim yaptığım bir grafik değil ama şöyle bir şey, burada durdurursak, yani şimdi buradan insanların veyahut da işte asansörün indiği bir alan var.
Buyurun sizi dinleriz hocam.
Şurasını siz boş olarak düşünün. Şurası kömür. Biraz önce Ali Hoca'nın anlattığı şey gibi düşünün. İşte patlama şu noktada oluyor. Yani patlama kazınmanın olduğu bu noktada oluyor ve hızla bu bölgeden önce patlama metan gazıyla beraber kömür tozları patlıyor ve çok hızlı şekilde yayılıyor. Yani olayın oluşu da bu şekilde olduğu tahmin ediliyor. Burada işte oksijen zaten %16 oranında oksijen bizim yaşadığımız yerde, belki bu madende %16 değil de %14-15'tir ama %16 civarında devamlı yaşamamız için oksijen gerekli. Metan da fazla olunca tutuşturucu kaynak zaten kolay. Burada Kazmayla vurdukları veyahut da işte bu artık kazmayla değil kompresörlerle kazılıyor falan. O kompresörlerin vurmasıyla bile oluşan kıvılcımla patlama oluşabiliyor. Önemli olan metanın %4,5 seviyesine kadar gelmeden %1 seviyelerinde çalışmayı kesip oradaki drenaj kabul edilebilir seviyeye geldikten sonra çalışma yapılmasını sağlamaktır.
Evet. Peki.
Bu yapılamadı. Bunu uygulayan birçok bir şey var.
Evet. Peki. Hocam şimdi bu kaza <clears throat> hocam bu kaza çok ani gelişen bir kazadan muhtemelen bahsediyoruz. Yaşam odaları diye bir bilgiyi biliyorum ben. Madencilerin olası bir kazada sığınabilecekleri, bir süre hayatta kalabilecek yaşamsal malzemelerin bulunduğu bir yaşam odasından bahsediyorum.
Onu da ben şöyle diyeyim.
O yaşam odası bir bu madende var mıdır? İkincisi de bu kazada o yaşam odası bir işe yarayabilir miydi? Çünkü çok hızlı bir patlamadan bahsediyoruz, kazadan bahsediyoruz.
Bakın şöyle bir şey, bakın
Burada işe yarayabilir miydi?
şimdi yaşam odaları daha çok metal madenlerinde oluyor. Ben şeye de gittim, Çayeli Bakır'a da gittim. Mesela orada yaşam odası vardı. Orada böyle bir gürüzü patlaması olayı olmuyor. Genelde bir çökme olayı oluyor. Orada çökme olayının diyelim ki şurada çökme oldu, şurası kapandı, şurası da kapandı. Bu insanlar bir yaşam odası varsa yaşam odasına giderek kurtulabiliyorlar. Metal madenlerinde. Ama gürüzü madeninde patlamasında burada büyük bir hızla saniyede kilometrelerce giden bir hızla bir yangın başlıyor, bir patlama oluyor. Burada yaşam odasında da olsa kurtulmaları mümkün değil. Yaşam odasına gidemez. Yani yaşam odasına gidemez. Yani nasıl gidecek? Saniyede olan, saniyenin binde birinde olan bir olay.
Evet.
Ben burada araya girebilir miyim?
Kömür madenlerinde yaşam odası
Peki.
Sayın
olmuyor. Benim bildiğim bu.
Evet.
Hocam, izninizle bir sorum olacak.
Buyurun.
Bugün benim görüştüğüm ailelerden bir tanesi bana şunu söyledi. 15 kişi patlamanın ardından herhangi bir yara almıyorlar ve yukarıya doğru, baca ağzına doğru rayları yerde göz gözü görmüyor. Yerdeki rayları ayaklarıyla sürterek orayın üzerinden 15 kişi maskeleriyle beraber ilerliyorlar. Az ilerideki maskelerin bulunduğu, yani 25 dakikalık bir süre tutuyormuş o maske yüzlerinde.
Evet.
25 dakika sonra da özelliğini yitiriyormuş.
Evet.
İleride de muhtelif noktalarda belli şeyler var. Bölümler var ve oralarda da yeni maskeler var.
Evet.
Her birisi dörder beşer tane maske alarak yollarına devam ediyorlar. Yaklaşık 1,5 saatlik bir mücadelenin ardından iki tane işçi Hemen asansörün indiği noktaya geliyor. Kurtarma ekipleri de aşağı iniyorlar. Ve orada o iki tane işçi diyor ki biz 15 kişiyiz. Arkamızdan gelenler var diyor. Ve o iki tane işçi 15 dakika kurtarma ekibiyle beraber arkadan gelenleri bekliyorlar. Ama maalesef arkadan hiç kimse gelmiyor ve o arkadaşların cansız bedenleri yukarı alındı. Ve orada yaşam alanı olsaydı, çünkü o maskeler belki yetersiz geldi, belki tam oturtturamadılar, bilmiyorum. Onun sebebine yorum yapmak da istemiyorum. Ama yaşam alanı olmuş olsaydı, çünkü yaşam alanlarının ayrı bir havalandırma sistemi olduğunu biliyoruz. Ve o 15 işçiden 10 tanesi belki şu anda hayatta olacaktı. Ben böyle bir tespitte bulunuyorum ama neden doğru bilemiyorum.
Yok, o şey değil yani, bilmiyorum.
Buyurun, takdir sizin hocam.
Ben madenci değilim. İş güvenliği uzmanıyım. Belki hocam daha iyi cevap verir ama ben maden hem metal madenine hem 3-4 defa kömür madenine gittim. O dediğiniz ara istasyonlarla yaşam için olan oksijen hazır tüpleri kullanarak çıkmayı sağlayabiliyorlar. Zaten belki de 15 kişi o patlama anında şey yapmışsa, yanmışlarsa kurtulamamış olabilirler. Bilemiyoruz. Şu anda ne söylesek boş. Yaşam odası dediğimiz şekilde bir şey kömür madenlerinde pek uygulanmadığını söylemişlerdi. Bilmiyorum hocam ne der maden mühendisi olarak.
Evet.